Anaçağ TV.
Merhaba çocuklar, nasılsınız? Bugün sizlerle birlikte farkındalık eğitimi dersindeyiz ve bu dersimizde görsel ayırt etme etkinliğini yapacağız. Bu etkinliğimizde ne kullanıyoruz? Tam 12 tane bardağım var ve renkli dil çubuklarım. Bir tane de çalışma sayfam var. Çalışma sayfasına bakalım. Çalışma sayfamızın üzerindeki siyah noktalar benim bardaklarımı temsil ediyor. Çalışma sayfasındaki kırmızı çizgiler ise dil çubuklarını nasıl koyacağımı gösteriyor. Hazır mısınız? Başlayalım mı? İlk olarak bakıyorum. Bir ve ikinci bardağın üzerinde bir tane dil çubuğu olmalı. Hemen oraya bir tane yerleştirdim. Daha sonrasında çapraz gelen bir dil çubuğu var. Hemen oraya da bir tane koyuyorum. Ve yana doğru iki tane dil çubuğu koymam gerekiyor. 1, 2. Daha sonrasında tekrar çapraz bir tane dil çubuğu koymam gerekiyor. Hemen oraya da bir tane koydum. Daha sonra tekrar bir tane koyuyorum. Ve yana doğru iki tane dil çubuğu koymam gerekiyor. 1, 2. Etkinliğimizi tamamladık. Bu çalışmayı sizler de evlerinizde renkli kalemlerinizi kullanarak yapabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Anaçağ TV.
Merhaba çocuklar, nasılsınız? Ben bugün çok iyiyim. Ormanda birazcık dolaşmaya çıktım. Ormanda gezerken bir yaprağın üzerinde yumurta gördüm. Evet çocuklar, beyaz bir yumurta. Sizce bu yumurtanın içerisinden kim çıkacak? Efendim? Kurbağa mı? Olabilir. Bir penguen? Penguen de olabilir. Bir dinozor mu? Wow! Dinozor da olabilir. Hadi gelin bakalım kim çıkacakmış içerisinden. Güneşli bir pazar günü yumurtamızın üzerinden bir delik açılmış ve buradan küçük bir tırtıl çıkmış. Evet, tırtılımız çıkmış fakat karnı o kadar açmış ki başlamış yiyecek bir şeyler aramaya. Pazartesi günü bir elma bulmuş. Elma ne renkti çocuklar? Bakalım.
Evet, kırmızı. Kırmızı bir elma bulmuş. Başlamış elmayı yemeye. Ama tırtılımızın karnı doymamış. Salı günü 2 tane armut bulmuş. Bu 2 armudu da yemiş. Ama tırtılımızın karnı yine doymamış. Çarşamba günü 3 tane erik bulmuş. Bu 3 eriği de yemeye başlamış. Ama tırtılımızın karnı yine doymamış. Perşembe günü çilek bulmuş. Kaç tane çilek bulmuş çocuklar? Sayalım mı birlikte? Hadi sayalım. 1, 2, 3, 4. 4 tane çilek bulmuş. Başlamış çilekleri de yemeye. Cuma günü 5 tane portakal bulmuş. Başlamış portakalları da yemeye. Ama küçük tırtılımızın karnı yine doymamış. Cumartesi günü bir tane dondurma, bir tane peynir, bir tane şeker, bir tane de karpuz yemiş. Tırtılımızın karnı o akşam ağrımaya başlamış. Biraz fazla yemiş, öyle değil mi? Yine bir pazar günü sadece bir tane yaprak yemiş. Ve bizim küçük tırtılımız artık o kadar da küçük değilmiş. Hem karnı da aç değilmiş. Kocaman bir tırtıl olmuş. Kendisine ev denilen bir koza yapmış. Ve bu kozanın içerisinde tam 2 hafta kalmış. 2 haftanın sonunda kozanın içinden çıktıktan sonra rengarenk güzel mi güzel bir kelebek olmuş. Evet çocuklar, siz de dışarıda gezerken yaprakların üzerine dikkatlice bakın. Belki bir kelebek yumurtası siz de bulabilirsiniz. Görüşmek üzere.
Anaçağ TV.